Peynir düşüşe gidiyor. Peynir fiyatları uygundur yani. Her yere göre uygundur. Şu an kıştır. Hayvanlar doğum yapmaya başladı. Peynir fiyatları biraz yavaş yavaş gevşemeye başlıyor yani. Şu anda salamura yüz kırk lira, taze yüz yüz on arası. Kaynamış peynir iki yüz civarında. Şu an fiyatlar böyle yani. Tabii peynir fiyatları kaliteye bağlıdır yani. Yağlısı var, yağsızı var. Kalitesine bağlı yani. Bizim Urfa halkı köy ürünü olduktan sonra marketlerdeki peynirleri tercih etmiyor. Onlar hazır peynir. Süt tozunla yapıyor. Daha sağlıklı değil yani. Köy ürünleri daha sağlıklıdır. Vatandaşlarımıza köy ürünü daha sağlıklıdır. Köy ürünü yağlıdır. Ee, köyden gelir ama diğer ürünler, marketteki ürünler sağlıksızdır. Ne şartlarda yapıldığını bilmiyoruz. Onlara değişik madde katılıyor. Süt tozundan yapılıyor. Sada yani orijinal yoğurt e, sütten yapılmıyor. Yağlı sütten yapılmıyor. Herhangi bir sütten yapılıyor. Yani yağı var mı yok mu onu bilemiyoruz.